Selamun Aleyküm arkadaşlar. Zemzemine Hayat YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere şöyle muhteşem bir ekmek tarifi veriyorum. Bu tariften sonra artık dışarıdan ekmek almayacaksınız. O kadar lezzetli oluyor ki sürekli kendi evde hazırlamak isteyeceğiniz bir ekmek tarifi arkadaşlarım. Şöyle geniş bir kabımı aldım. İçerisine 2 kilo unumu ekliyorum. Ben böyle bol bol hazırlayacağım bugün. Dilerseniz daha az ölçülerde de hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir kısmını buzla atacağım, o yüzden böyle biraz bol hazırlıyorum ben. Şöyle hemen iki yemek kaşığı tuzumu da onun içerisine ekliyorum. Yani bir kiloya bir yemek kaşığı un kullanmış oluyorum. Şöyle bir paket yaş mayamı ekliyorum, elimle ezerek. karıştıralım. Burada ılık suyum arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş suyumu ilave ede ede hamurumu yoğuruyorum. Böyle cıvık bir hamur hazırlayacağız arkadaşlarım. Sert bir hamur hazırlamayacağız. Zaten hamurumun kıvamını sizlere de göstereceğim. 2 kilo una böyle neredeyse bir buçuk litre su kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle kenardan kenardan unumu içeri içeri katlaya katlaya unumu yavaş yavaş alarak hamurumu aramaya başladı arkadaşlar. Hemen ellerimi güzelce yıkadım. Şöyle yanıma Sıvı yağımı aldım bir tabağıma. Önce şöyle hamurumun üzerine gezdiriyorum. Daha sonra elimi güzelce yağlayıp şöyle yağım ile birlikte hamurumu yoğuruyorum arkadaşlar. Bu önemli bir püf noktası. Böyle cıvık bir hamur hazırlamak istiyorsanız mutlaka böyle yağ ile yoğurun ki hamur elinize yapışmasın. Diğer türlü elimi yıkamadan yoğurma işlemine devam etseydim sürekli un ilave etme isteği duyacaktım, Hamurumu toparlayamayacaktım arkadaşlar. Şöyle katlıya katlıya hamurumu böyle sakız kıvamına getireceğim. Şöyle güzel özlü bir hamur yoğuruyorum. Dilerseniz böyle benim kadar çok hazırlamaya da bilirsiniz arkadaşlar. Evdeki kişi sayısına göre malzeme listesini eksiltebilirsiniz. Belirtmiş olduğum gibi ben bir kısmını buzdaha kaldırmak için böyle biraz fazla hazırlıyorum. Yoğurma makinanız varsa onu da hazırlayabilirsiniz. Çünkü burası biraz yorucu bir kısım. Mesela yoğurma makinesinde yoğurken bu yağ işlemine gerek yok. Çünkü zaten makine tam kıvamında ayarlar. Da bu şekilde toparladıktan sonra yoğurduktan sonra daha doğrusu şu kalan sıvı yağımı şöyle üzerine gezdiriyorum. Şöyle elimle her tarafına süreyim. E, toplamda bir su bardağı yağ kullandım arkadaşlar. Hamurumu yoğururken şöyle bir tane poşetimi alıyorum. Dilerseniz streç filmi de kapatabilirsiniz. Hamurumun üzerini şöyle hava almayacak şekilde kapatıyorum ki üzeri kurumasın. Bu şekilde odasında mayalanmaya bırakıyorum. Mutlaka bu şekilde poşet kapatın. Üzerine kapak kapatmayın. Kapak kapatırsanız böyle hamur taşıyacak ya arkadaşlar kabardıkça kapağı kaldırır zaten. Kenarlardan hava alıp kurur. Bu şekilde poşette kapatırsanız zaten esnek olduğu için poşet ne kadar kabarsa kabarsın üzeri açılmaz o yüzden böyle poşet kapatıyorum ve hamurumu odasında mayalanmaya bırakıyorum mayalandıktan sonra diğer aşamalarında görüşürüz Üzerine sürmek için bir sos hazırlayacağım arkadaşlar Şöyle iki yemek kaşığı unumu kabımın içerisine alıyorum Şöyle bir tane yumurta sarısı Bu dağıldığı için çünkü tabakta kalır şöyle üzerine süt ilave edeyim tane yumurta sarısı bir su bardağı da süt ekliyorum arkadaşlar bunları şöyle pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştıralım şöyle un um topağı kalmasın sarısı güzelce karışsın Hatta böyle kaşıkla değil de bir çift teliyle yapabilirsiniz şimdi elimde kaşık var ya ben hemen dedim onunla yapayım bu şekilde üzerine süreceğimiz sosu da hazırlanmış oluyoruz ekmeğimin hamuru mayalandı arkadaşlar hemen şöyle üzerindeki poşeti kaldırayım görüyorsunuz neredeyse böyle artık kabundan taşmaya başlamış hamurumu hemen kabımın içerisinde toparlayayım evet annem hamur yapıyoruz değil mi hamur yapıyoruz biz görüyorsunuz şöyle alttan alttan alarak. Zaten yağlı ya hamurum de yapışmıyor. Şöyle maya kokusu çıksın bir toparlayalım. Yalnız çok güzel böyle mayalanmış, puf puf olmuş hamurumuz tam kıvamında. Bir yarım saatte mayalandı hemen. Ev sıcak ya. Mayalanma süresi odanın sısına göre değişiklik gösterir arkadaşlar. Şöyle bir fırın tepsimi aldım, içerisini böyle bolca. Ee, tereyağı ile yağladım. Hayır tereyağı oyun tamam mı? Sen şuradan kenardan izle anne ne yapıyormuş. Şöyle tabağıma da biraz sıvı yağ aldım arkadaşlar. Hamurum elime yapışmasın diye. Şöyle hemen elimi yağlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle bir parça kopartıp. Anne ben hazırlayayım mı? Ben hazırlayayım mı anne? Ben hazırlayayım. Tamam. Tamam. Sen de büyük hazırlayacaksın tamam mı? Anne bu koy. Şöyle büyüklüğünü kendiniz Anne. ayarlayın. Ben böyle büyüklüğüne ayarladım. Anne. Annem. Bu koy. Tamam, tepsiye koyalım önce. Dediğim gibi elimizi yağlayalım ki hamurculuk bir hamur olduğu için elimize yapışmasın ama mutlaka da hamurun böyle cıvık olması gerekiyor. Şöyle bir tepsisini ayarladım dedim bunu fırına vereyim versin ben diğer tepsileri hazırlayana kadar şöyle tepsime 6 tane <laughs> ekmeğimi aldım arkadaşlar şu önce hazırlamış olduğumuz sos vardı ya hemen bundan şöyle elimle bastırarak sürüyorum şöyle elimi sosuma batırıyorum daha sonra çöreklerimin üzerine böyle elimle bastırıyorum hem sosumdan sürmüş oluyorum çöreklerimi böyle birazcık hafif bir bastırmış oluyorum arkadaşlar. Fırınımı da önceden ayarladım. Şu an ısınıyor 200 derecede. Önceden ısınmış 200 derece fırının alt üst ayarında ekmeklerimizi yozgatların tabiriyle çöreklerimizi pişiriyoruz. Dediğim gibi bunu bol bol hazırlayıp dilerseniz derin dondurucunuza da kaldırabilirsiniz. Daha sonra çıkartıp ısıtıp tüketirsiniz arkadaşlarım. Sanki yeni hazırlanmış gibi oluyor. Tekrar ısıttığınızda. Dilerseniz üzerine çörek otu ve susam da serpebilirsiniz. Ben bu defa serpmeyeceğim. Hatta belki diğer tepsilere serpelim. Şimdi bunu fırına gönderiyorum. 200 derece fırınımızın alt üst ayarında fansız ayarında önceden ısınmış fırında kızartıyorum altı üstü güzelce pişene kadar kalan hamurlarını şöyle iki tepsi hazırladım arkadaşlar sadece şöyle sosunu sürmem kaldı onu da fırına verirken üzerlerine sürüp en son fırına vereceğim diğer ilk hazırladığım tepsi fırında pişiyor kalan iki tepsiyi de hazırladım şimdi o pişsin bunlar da sırayla pişireceğim dediğim gibi sosunu her zaman fırına verirken sürüyoruz. Daha önceden sürüp bekletmiyoruz yani. Bu şekilde şöyle ekmeklerim fırından çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Böyle arkası, önü bu şekilde. Yumuşacık görüyor musunuz? Şöyle puf puf. Şöyle ortadan ikiye böleyim göstereyim bir de böyle evde kendi ekmeklerinizi kendiniz hazırlayabilirsiniz şöyle iç dokusunu görüyorsunuz nasıl kabarmış nasıl pişmiş dilerseniz bunu döner ekmeği olarak sandviç ekmeği olarak e, hatta hamburger ekmeği olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar mutlaka deneyin diyorum deneyenecek herkese afiyetler olsun videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen Kerem bak ekmek yaptım gördün mü Ekmeğimizin son hali bu şekilde arkadaşlar. Artık videomu burada kapatıyorum. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.